Dediler ki YouTube vlog, YouTube vlog. Dedim oraya da girelim. <laughs> Bir orada eksiyiz. Poğaça yaptım. Ama güneşe fırın macerasından sonra yani aman buna koyayım bu ne ya? O fırın macerasından sonra yaptık. Böyle giyindim, içimde lokus var diyeceğim. Hocam lokusum var. Allah. Saat sekiz otuz üç. sekiz kırk beşte okul başlıyor. Ben daha yeni çıktım evden. Ama yetişeceğiz. Okula eve yakın olan kızlar selam bu arada.
Selamlar.
Nöbetçi öğrenciyim bu arada, onu söylemeyi unutmuş olabilirim. Yani öyle. Bye. Bunu da demeyi unuttum. Bir story çektim ya arkadaşlar. Bakın mesela böyle çekiyorum ya. Kamerada böyle olacak. Yani şu kameradaki hala ters özelliğini ayarlayamadım. Ve size bir kamu spotu. Yatakta ya sağa ya sola yapmayın, dümdüz yatın arkadaşlar. Sonra yüzünüz böyle yamulabilir yani. Orantısız olabilir. Olsun, ben rahatıma düşkünüm, bana ne diyorsanız benim gibi. Bence de boş verin arkadaşlar. Yani bunu söylemek istedim sadece. Öyle yani, okullu kızlar merhaba. Biliyorsunuz değil mi şu sesi? Bu minibüsçü abiler ne yaşıyor? Yani servisçi abi ne yaşadın sabahın sekiz buçuğunda? Sendeki bu ne yani?
Git peşimi bırak, senin aşkın bana bir tuzak.
Üzülme. Bay bay. Arkadaşlar yarın kanalıma bir konuk olmak istedi.
Evet.
Bu benim YouTube kanalım.
Büşra selam verdi.
Selam ver. Priv'den artık YouTube'a geçiyorum.
Ne?
Priv'den artık YouTube'a geçtim. Böyle bir karar verdim. Sıra oldu.
Oo, çok kritik.
Vlog çekiyorum artık. Görüşmek üzere yarın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada devam ettiriyoruz. Ben geldim şimdi. Oturdum. Gelen geçen çok. Sesim geliyor mu bilmiyorum bu arada. T R T Türkçe çözümlerim. Onları vlog anlamıyorum. Ve arkadaşlar ben sabah eyeliner çektim. Her gün okula eyelinerla gelen kız müdür yardımcısı korkusuna eyelinerını silip geldi. Daha ne yapsın kız? Daha ne yapsın? Selin gel. Evet arkadaşlar, bugün yeni misafirlerim geldi, konuklarım. Selin Yıldız gözükmüyor, başı yarım. Onlar poğaçalarımı tadıyor. Yorumlayın arkadaşlar. Beğendim. Nöbetçi öğretmen coming. Evet, güzel mi?
Puh seni gibi arkadaşa lan! Psikolojim yerinde değil diyorum.
Değil mi? Hayvan yağlı. Neyse bu kadardı arkadaşlar. Bugün Özge de bize dahil olmak istedi arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün eee Büşra okulumuzun nöbetçisi. Okulumuz Büşra'ya emanet. Korkmuş bir durum. Yerden mutsuzluğunu görmeyelim. Burada Selim var. Burada görüyorsunuz.
Y K S yirmi altı.
Rakip, rakip geliyor.
Yaren ne olacak?
Ablam yakaladı bizi.
Burada Yaren var. Instagram'da isteyenlere şuraya aşağıda link bırakıyorum.
Allah. Merhaba.
Alper İstinyan'ın havuçlu tarçınlı keki.
Kekim.
Hemen yiyorum.
Bu arada havuçlu tarçınlı kekin tarifini verecektim bana, hatırladın mı? Ben buldum tarifi.
Al bir tane daha.
Issız adam.
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Böyle de sayısal sınıfız. Bakın arkadaşlar, çekirdeğimiz bile var. Bu yirmi liralık bir çekirdek.
Bir baktım azıcık geliyor. elli liralık mı alsam değil mi?
Hayır ya, okulda çekirdeği zaten nasıl yiyeceğim?
Истории спорта. Это невероятно талантливый боксер.
Mal gibiyim bugün ya, of ya. Evet arkadaşlar, arama olacak bildirimi aldık. Ama emin değilim. Ben yani çok stresli. Ama relax olacaksınız. Evet arkadaşlar, vlog çekiyoruz. Selin Yıldız katılmadı. Nasılsınız? Aklımı sen koru ya Rab. Yaren Beyaztaş, tam senin sen gel.
Yeni aldım. Çevir bakayım. Hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı olsun. Çok duygulandım. Tepe tepe kullan.
Evet arkadaşlar. Vloguma burada devam ediyorum. El sallar mısın YouTube kanalıma? Kamera. Nasılsın dede?
Hello. Bali, Bali.
Arkadaşlar şöyle yufkalar yapmışlar. Daha da herhalde yapmaya devam edecekler. Şöyle size çekivereyim. Ben arkadaşlar, ben sallanıyorum şimdi. Sıra bana geçti. Evet arkadaşlar. Kütüphaneye gitmek ben de isterdim. Ama işte günah isterdi. Vay canına. Çok üşendim arkadaşlar. Yani git gel beni çok yordum. Bugün evde ders çalışmaya deneyeceğiz. Odayı masamın üzerine toparlamam lazım. Bu arada bu kahvemin tarifini çok istemişsiniz. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesi, bir de granül kahveden yaptım. Bakalım beni uyutacak mı yani, uykum gelecek mi? Çünkü çok uykum var ama uyuyamam. Uyursam gecem gündüzüm karışır, ders çalışamam. Bu sefer okulda da ders çalışamam. Öyle.
Evet. Ay. Video boyunca böyle durmak zorundayım çünkü o yüzden ben videoyu devam ettiremedim. Olanları anlatayım. Çıktım işte, dedem balık dedem balık yapıyormuş. Biz normalde balık yemeyiz. Ablam, Hanife, ben falan yani. Ama bu balık güzel olmuş yani. Yenilecek kıvamdaydı. Beğendim. Normalde beğenmem öyle her balığı. Sonra <laughs> geometri çözecektim.
Ha, aynen kanka.
Ama olmuyor arkadaşlar.
Senin nereden kankan oluyor?
Bende mi bir şeylik var? Anlamadım yani. Çözemiyorum. Acaba diyorum şimdi çok güzel de edit yaptım. Herkes de hayranlarım da yazıyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Ne zaman? Vallahi gelsin izleyelim. Tamam canlarım. Siz ve ben. Biz bir bütünüz. Biraz ders çalışayım. Y K S. Arkadaşlar bana e, yorumlara yazar mısınız? Ders çalışma tavsiye, aşk tavsiyesi de olur. Yani aşk tavsiyesi de beklerim. Neyse çok uzun oldu. Sonra ben bunu kırpamıyorum. Editleyemiyorum. Bir de bu böyle TikTok editi gibi oldu arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, bu kezlik böyle olsun yani. İlk şeyime verin. Bak ışığı. Yani böyle mal mal <laughs> videolar, sesler. Ama bu arada güzel yaptım bence ya. Sevenlerimi yorumlara bekliyorum. Bildirimleri açın. Kalp atmayı unutmayın. Abone de olun ha. Abone. Abone de olun. Bay bay. Sizi seviyorum canlarım.